Özlem Çerçioğlu suçsuz olduğunu iddia edip bu haksızlığa karşı içeride yatan bu kadar mert adam varken bu mertliği gösteremeyip Tayyip Erdoğan'a karşısına 3 kere rakip çıkarıp Cumhuriyet Halk Partisi adayını yenemeyen Tayyip Erdoğan'ın Aydın'ı almaya kelime oyunu yapıyor. Ne kadar Aydın var yarın için. Lan sen Aydın'da tekme tokat kovuldun 31 Mart'ta. Üçüncü kez, dördüncü kez yendik seni. Sen Aydın'ı almak Aziz İhsan Aktaş üzerinden ya içeri tıkıl ya partime katıl demekle oluyorsa ben sana ne diyeyim? Bu mu mertlik? Bu mu senin siyasetteki mücadele gücün? Böyle mi alacaksın Aydın'ı? Bir dahakinde yine alacağım Aydın'ı. Ege'de bir tane ilde kaldın mı? Kilis'i almışım ben, Kastamonu'yu almışım, Kırklareli'ni almışım, Kırıkkale'yi almışım. Böyle mi alacaksın Aydın'ı? Ya içeri tıkıl ya partime katıl. Yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun. Kütahya Belediye Başkanı Aziz İhsan Aktaş'la çalışıyor. Onun dosyası Kütahya'da. Bizimkilerin hepsi burada. Aydın'a da aylardır ucundan gösteriyorlar onu. Bir de dikkatle izleyeceğiz bakalım Cant firmasını. O Cant firmasının cart diye iflası ne duruma gelecek göreceğiz bakalım şimdi. Günlerdir Aydın'daki bütün belediye başkanlarımıza gel beraber gidelim, gel beraber gidelim. Efeler ilçe başkanına attır kendini partiden bahanem olsun. İnat ettim atmadım o namussuzu partiden. Sırf bahane vermemek için. Aha da cat diye ortaya çıktı şimdi. Kabak gibi ortada şimdi. CHP'lilere içeri, buna da ucundan gösteriyorlar. Ya partiye geleceksin ya içeri gireceksin. O da bunu tercih etti. Ekol TV oldu mu cevap?
Kime atmaya çalıştığınızı anlıyorum. Kime atmaya çalıştınız partiden?
Efeler ilçe başkanına partimiz aleyhinde dünya kadar açıklama yaptırtıyor. Biz onu disipline edip açacağız. O da bahane edecek. Benim ilçe başkanımı, benim tuttuğum, benim ekibimde olan kişiyi bilmem ne. İlk ilan edilen belediye başkanıdır. Neden? Kemal Bey'in sözünü çiğnememek için. Aydın'ı alacak CHP'li mi yok? Kemal Bey ilan etmişti. Dedim ki kimseyi Kemal Bey'in ilan ettiği hiçbir belediye başkanını göstermemezlik yapmayız dedik. Bizim o mertçe tutumumuza karşı yaptıkları bu. Ama hadi bakalım bundan sonrasını görelim. Hadi görelim. Aha Ekol TV. İlk haberi sen veriyorsun ya. Al bunu da ver. Ekol TV'ye söylüyorum. İlk ne güzel sordu. Bu sefer çok değerli savcı şunu başardı.
Gidip de onu içeri atmak yerine ya da avukat yollayıp da başka bir yola sapmak yerine Tayyip Bey'e ya içeri atıl ya AK Parti'ye katıl. İlk kez Ekol TV duyuruyor şimdi. Tebrik ediyoruz. Çok iyi gazeteciyiz, hızlı veriyoruz haberi dediniz ya. Ben de ona katılıyorum. Çok hızlı verdiniz haberi. Ya içeriye tıkıl ya AK Parti'ye katıl formülüyle Özlem Çerçioğlu yarın AK Parti'yi aydınlatacakmış. Olmaz olsun öyle aydınlanma. Olmaz olsun. AK Parti'nin kara düzeni.